Tam da size göre cilt üzerindeki lekeleri ve renk tonu eşitsizliğini yok edecek. Ayrıca da cilt tonunu ton ton açacak harika bir maske veriyorum. Maskemizin ilk ana malzemesi çiçek balı. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar çiçek balımı kabıma aldım. Üzerine 5 damla kadar limon suyumdan ekliyorum. Limon da cilt üzerindeki lekelerin açılmasını destekler. 5 damla yeterli. Kuşburnu yağından da ekliyorum. Kuşburnu yağı da cilt tonunu eşitler, lekeleri yok eder. Ayrıca cilde çok güzel bir doku verir. Daha da aydınlık ve berrak görünmesini destekler. Bu olmalı. Kuşburnu yağı. Şöyle sürüyorsunuz cildinize, 30 dakika bekletiyorsunuz. Daha sonra ılık suyla yıkıyorsunuz. Düzenli olarak haftada 3 defa yaptığınız zaman ikinci haftanın sonunda mutlaka faydasını göreceksiniz.